Amster, ee, şeylerin çekilişi var. Eee Sabların çekilişi on üç Aralık'ta.
Ne yapayım? Title'ı?
He?
Title ne yapayım?
Ne yaz? Ölümle yaşam arasında yaz. Abi normalde oynayalım, bu oyun zor.
Title'ı ne yapayım? Alo.
Ya dedim ya oğlum, alo.
Duymadım vallahi.
Ölümle yaşam arasında.
Ölümle yaşam arasında.
üç bin sekiz yüze kasa buldum burada ve gayet iyi, alacağım herhalde. Ne var kanka özellik onda?
üç bin seksene mi?
üç bin sekiz yüz liraya olmuş.
Ama yani. Ha, üç bin sekiz yüz liraya. üç bin sekiz yüze kasa varsa ben de alayım.
Var oğlum bu arada o fiyatlara. Discord'da da duyurumuzu geç abi.
Ama ne var?
Death Stranding oyunumuz başlamıştır diye.
Lan bu ne? Yanlış şeyi etiketledim.
Tamam kanka, at bakarım botu.
Böyle mi yazılıyor? Aynen.
Ee açılacak mı bugün? Ekran var değil mi? Oyun ekranı var.
Var var.
Lua ne demiş? Korkuysa altı atacağım, bana göre değil.
PlayStation'a mı?
Korku değil. Korku oyunu değil. Korku oyunu olsa ben de oynamam zaten.
Yok ya. Chat, ben beş yıl boyunca e, Rıdvan abiye korku oyunu oynatmaya çalıştım.
Tam botu.
Oynamadım. beş ay, yıl mı dedim. Bak beş aydır deniyorum. Yok olmuyor.
Birthday.
Bir dakika, yazdın mı doğum gününü? Yazmıştır ya.
Oyunu özet geçeyim mi chat? Direkt izlemek mi istiyorsunuz?
Bir geç bence.
Kojima boş yapma. Konunun özeti şu. İnsanlık dağılıyor. Ee, biz o insanlığı içerisindeki aslında kargocu görevi yapıyoruz. İnsanlar arasındaki köprüyüz. Böyle farklı farklı topraklara gidip o insanların istediği alet edevatları falan falan götürüp getiriyoruz sürekli.
Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space.
Bir patlama bak, söylüyor zaten. Bir patlamayla dünya tekrardan doğuyor.
Once there was an explosion, a bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion.
Peki.
Abi oyunun müzikleri efsane. Chat sadece dinleyin. Bu kadar söylüyorum.
Üç defa aynı şey mi?
Sus. Müzikle şu ekrana şeye gelene bak. Mükemmel.
Üç defa aynı.
Bu patlamadan sonraki dünyanın hali arkadaşlar.
Patlarsak böyle mi oluyoruz yani?
Aynen patladık böyle olduk ama. Heh.
Death Stranding.
Norman Reedus bir sürü yerden ödül aldı. Adam. Bizim oynayacağımız karakter. Adam birebir oyuna koymuşlar yani. Ha bak geliyor kral. Şarkıları efsane ya. Tüyler diken diken böyle var ya, Spotify'dan indir dinle yani. Norman baba. Birazdan Loa öyle diyecek zaten. Abi sıktısı Emir Balosu Murph geç. Oyunu hiç ben bu arada hikayeli oyunlarda asla işte side quest falan falan yapan bir adam değilim. Yan questleri falan. Direkt hikayeye odaklanacağım. Direkt hikayeyi bitirip geçeceğim. Abi bağış attım geldi mi? Yo.
Gelir birazdan. Şimdiden teşekkürler.
Eyvallah canını yediğim. Bakıyorum hemen bir taraftan.
Benden sonra bağış atan çatır ya. Bir drop mu girdi sanki?
Bir tık girmiş olabilir. Ama şu an bende bir şey göstermiyor. Donate'in gelmemiş kankam daha.
Gelir birazdan ya. Biraz gecikmeli geliyor. Geldiği zaman chat'e düşer.
Oyunda bir kasma basma var mı görüntüde? Ha. Oyunda bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yağmur öldürüyor.
Ablacım bok mu var orada duruyorsun?
Aa, ab-
Bilmiyorum, gelmedi bana. Baktım da. Heh.
Nifro onu şeyle konuşsana.
Şimdi.
Bina Game'le konuş onu. Yanlış kişiye mi attın oğlum?
Benim diğer kargolarım nerede lan? Ya ablacım tüm kargolarımızı var ya içine ettin ya. Lan. Oğlum.
Nifron danışmaya girsene. Seninle il- ilgileneyim.
Ee. Lan. Lan. Onun avradını korktum. Tövbe estağfurullah. Tamam, ölünce böyle oluyormuş. Bizim bunu PlayStation koluyla oyn... Aha. Dur dur dur. Dur oğlum. Tamam, onu da aldık. Sem abi dur. Uçurumlarda birazcık yavaş olman lazım senin. Dur lan dur.
Got the rain over there.
E ben kargo mu alacaktım?
Pardon topu ne bak. <laughs> Düzeltirim onu. Donate şimdi geldi galiba.
Sana iyi para geliyor.
Bakalım.
Uy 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 uy.
Ne oldu oğlum, kaç lira para geldi?
On.
Dur. Oğlum söylemesene.
E sordun ana.
Allah Allah. Newfron'dan on T L gelmiş. Efendim abim önce çekilişler için çorbada tuzum olsun istedim. Biraz az olsa da iyi yayınlar seviliyorsun. Teşekkür ederim Newfron'cum. Senin ben canını yerim.
Lua.
Emin ol gayet kullanışlı olacak. Daha ne olsun.
Bak Lua'nın da chat'e attığını at.
Bak.
Allah Allah. <chuckles> yüz lira donate geldi.
Abi ekran gidip gidip geliyor. O ekran gidip gidip geliyor mu?
Hı. O bayağı Death Stranding ile alakalı. Yayın kaldırmadı gibi.
Bu yağmur damlası arkadaşlar bu arada, elinin böyle olması. Onun sebebi şu sahne geçtikten sonra bakabilirim arkadaşlar. Bak tüyler diken diken oldu bak. Ha yok, tüyler diken diken olmadı. Bak tüm kolu kabardı, görüyor musunuz bak. Bir yağmur damlası neler neler yapıyor adamın suratına.
Asit yağmuru lan o.
Aslında normal yağmur işte. Ha. Bir de böyle yaratıklar var işte.
<chuckles> Ha bunu şimdi mi diyor?
Ses çıkardın mı seni gondik. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ablacım korktum, ne yapıyorsun?
Aa, ablamız iyiymiş maşallah.
Abla. Abla iyi ya. <laughs> Abla değil. <laughs>
<chuckles> Tam Ali biçimlik.
Kargoya dokunma.
Bu nasıl bir yaratık ya?
Nereye geçiyorsun?
Bak, anlamadım ki. Sen ekrana bakmazken bir şey geçti. Bir alamet geçti.
Git buradan, git buradan, git buradan pis şeytan. Pü.
<laughs>
Burası Arabistan mı abi? <laughs> Kazınca petrol çıkıyor yerden.
<chuckles>
Aha.
Yalnız abimizin de maşallahı var ya.
Git lan.
Kaslara bak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
O kelime işareti getirin chat.
Lan oğlum. Çek git, yaşın başında muhatap ol lan.
<laughs> O hangi cenazesi?
Burası dünya mı şimdi? <laughs> Dünya kankam. Dur ekran düzelteceğim chat bu arada.
Ya vallahi dünya.
Bekleyin bir, onun problemini ben az buçuk anladım şimdi ne olduğunu. Ablacım nefes alma bak. Sıçarlar ağzına. Tut o nefesini. Aa ağlıyor. Ablacım gözyaşında asit değildir inşallah.
Ablanın gözleri ay. Bunun vücudunda niye her yerinde el izi var?
Aha bak öldürmüş yaratıklar bak birkaç tanesi, görüyor musun bak. Gökyüzünde ruhları var. Puşt. Hepinizin, <laughs> hepinizin ağzına sıçacağım, bekleyin siz. Siz daha benle danışmamışsınız. Siz daha Ardın abinizi tanımamışsınız oğlum. Aha bu da ağlıyor. Sen niye ağlıyorsun lan?
Oğlum bunların gözleri niye hep mavi ya?
Prolog, Porter. Burası hangi gezegen? Bunlar son insanlar mı? Aynen. Bunlar son insanlar. Dünya oğlum, dünya, dünya diyorum.
Vallahi dünya.
I think they're gone.
Ablacım bırakır mısın elimi artık? Heh.
What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Sores.
Baksana tüm yaratıklar bizi gondiklemiş zaten.
Kinda large.
Üstümüze her yerde el izi var am.
So, you have dooms, like me.
I've got the extinction factor, but I think you got me beat.
What's your level? You can see them, right?
No, but I can sense it.
Level two, then.
What are you doing here?
Trying to stay dry. Same as you. How you feeling, Sarah?
Kuru kalmaya çalışıyorsun demek. Hii.
My name is Fragile.
Üstünde yazıyor ablacım zaten. Her yerinde yazıyor Fragile diye.
That right?
<laughs> Allah Allah, harbi mi?
Baksana kadının bir götünde yazmıyor Fragile diye yani.
Fre Fragile'miş adın, kadının adı ya.
The man who delivers.
Sam Porter Bridges. The man who delivers.
Onlar ne lan? Ay kurtçuk. Abla yapmayacaksın değil mi o düşündüğüm şeyi?
You want it?
Yiyormuş var ya.
Abla yapma.
A cryptobiote a day keeps the time zone away.
Yapma, bu güzellik yapmasın onu. Ananı avradı. Aa!
Ey, sanki sanki cips çiğniyor.
Ay! Kapat şunu ya. Bu oyun ne?
Wanna come with me?
Hadi Valorant geçelim.
Must be tough out here on your own.
Yarısın ablama diyorlar. <laughs>
Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people.
Va-
Plenty of traitors. Not much left of us now, save for a few honest folks.
Fragile.
And on top of that,
Neydi lan, bir tane beer bilmem ne bir şey vardı.
not much left of me either.
Ay ablacım sen elini ne yaptın?
Got cut from head to toe.
I can't help you with that. I make deliveries, that's all.
Kadının sadece yüzü güzelmiş ya.
This is Bridges Central Dispatch.
on gram protein.
Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop. Headed into town.
on gram protein. Ablacım gerçekten şemsiyen bayağı iyiymiş bu arada. Hani ben söyleyeyim.
O ne amına koyayım?
Those things never stay
Şemsiyen bayağı işe yarar yani senin o. Bayağı kuru tutar seni. Ara sahne geçici düzelteceğim.
Ara sahne bitmiyor.
De bitmiyor evet maalesef ki.
Ay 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 ay.
Fotoğrafı al, fotoğraf önemli.
Çok geçti, çok geç. Ha o fotoğraf, pardon.
The time fall fast forwards whatever it touches. But it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges.
Ablacım mümkünse görüşmeyelim bir daha. Bak ceketin meketinden iğneler miğneler çıkıyor. Sen nesin, ne biçim bir yaratıksın ya.
Sen Potter Bridges mi?
Abim verdin mi oyunu bana? Verdin mi? Bakayım. Heh. Vermişsin şimdi. Sistem. Options. Graphic settings. Full screen değil. Windows'da niye böyle oldu lan? Neyse.
Hala aynı şey oluyor bu arada.
Niye böyle bir şey yapıyor peki? Dur bakayım. Ee, ekran yakalama desek. Tamam diyelim. Oyun yakalamayı kapattık. Ekran yakalama da mı çalışmıyor? Heh. Var mı oyun şu an? Heh. Peki bunu full ekrana aldığım zaman var mı şimdi?
Var ama bence altmışa çek şey F P S'i.
Maksimum bu şeydi o ya. Şu anda var mı? O yine gidip gelmeli.
Yani yok gibi, bakacağız.
Şimdi benim o kargom nerede?
Aman kodum nerede?
Ben kargomu geri istiyorum. Aa, şurada ablamızın yediği böcekten var. Dur biz de yiyelim. Heh, ye onu.
Biz niye yiyoruz peki?
Oo, afiyet olsun hocam.
Ya öf.
Dur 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 dur. Aa, bunun bir de dengesini toparlama muhabbeti vardı değil mi? Bak şarkı çok güzel bak. Chat dinleyin bu şarkıyı. Aha buldum. Kargomu buldum.
Bence bu oyun kolla daha güzel oynanır ya.
Evet. Oha. Niye orada? Dur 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 dur.
O nasıl bir uçuş?
Heh. Biz buradan geçersek ölmeyiz değil mi?
Yani e, kelime-i şehadetle geçmek kesin çözüm.
Ha gayret. Heh. Dur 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 hocam dur. Sakin.
yüz yirmi kiloya kadar taşıyabiliyor mu? Hey maşallah.
Adam makine oğlum. Dur hocam sen de.
Yani Thor bir, bizim adam iki.
Her şeye takılıyorum. Bir şeyler oluyor sana da.
Bu ne abi? Aynen bu her bir şeye takılıyor. Bura var ya çok pis Giresun'a benziyor.
Kafalar fena adam. Hocam sen bir şuradan bir tekrardan ye bakayım o böceklerden. Ha, ha.
Ay. Ay.
Ye ye ye.
Ye. Aa. Geliyorum birazdan.
Daha yirmi bir kilo olduk. Daha bir sıkıntımız yok chat. Lan dur. Böyle bir çıkalım bakalım. Nereye gideceğiz ben, ben onu bile bilmiyorum ama.
Aha. Bir şehir göründü hocam uzaklarda. Sen burada düşersin, dikkat et. Heh. Ben geldim, açın kapıyı. Dur dur dur. Ee? Lan yanlış gelmişiz. Geç şuradan. Geç şuradan. Lan. Lan oğlum. Dur. Dur. Az kaldı, az kaldı, dayan. Dayan aslanım. Hah. Atla abi aşağı bakalım öleceğim mi? Kargonun içinde ne var? Kargonun içinde bir sürü bak. Bunda mesela akıllı uyuşturucular var. Yani her türden belayı taşıyoruz biz üstümüzde. Aynen, akıllıymış kanka bu. Nasıl giremiyoruz lan içeri? Oğlum beni alsanıza, benim lan benim. Sen Porter Bridges, aç kapıyı aç. Tara beni.
Beginning scan. Cargo verified. Thank you.
Beni tara tara. Benim ben. Evet, confirm. Evet arkadaşlar, akıllı uyuşturucuymuş. Ellemeli, aynen ellemeli.
Delivering cargo.
Chat bu arada benim kamera bir gitmeye donmaya başladı değil mi?
What took you so long? It's not like the legend to come in late.
Lan.
Had to wait out the storm. Lost my bike.
Box düş.
Sounds like you've been through the ringer.
Ne anlatıyorsun abla? Heh. Ne?
Luckily, our goods are in perfect condition. Well, you did keep us waiting, but everything else seems to be in perfect order, so great work.
We'll be awaiting the next delivery.
Ben seni bekletmedim. Kadına çarptım. Daha doğrusu kadın bana çarptı. Ben mi dedim yolun ortasında öyle dur diye. Kazadan ufak yüzde üç bir hasar almışız. Ondan da yüzde dört almışız. Onu da mazur göre yani. Hah, hepsini aldık. Yola devam ki. Next next hadi. Tamam, onu taşıdık, onu taşıdık. Ver bana yeni kargo ver.